Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni saçlarım şaka mıdır ama şunlar biraz bozdu işi. Olsun, düzelteceğiz. Bugün kuaföre gideceğiz arkadaşlar. Saçımı yaptırdım. Arkadaşlar saçımı böyle yaptım. Maşayla ama. İşte kuaföre gideceğiz. Bunları düzelteceğiz. İşte kıvırcık. <laughs> Arkadaşlar yine saçımı şöyle yapacağım. Çok güzel oluyor. Gerçekten deneyin. Şimdi arkadaşlar ben evdeyim. Ben kuaförden çıktım. Sonra da bir daha kuaföre gidiyorum. <laughs> Kuaför çok var arkadaşlar. İşte aynı. Biraz da ben bir tuvaletimi yapayım. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben sabah erken çıkmam lazım. Çünkü bir yerlere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar Allah kahretsin. Şimdi donumu çıkaracağım. Arkadaşlar geldim. Çok yoruldum arkadaşlar. Uyku hazırladım. Arkadaşlar ben kurmamdan geçiyor. Bak ha brush. Arkadaşlar oyunda kal videosu çekiyorum. Oyunda kal şeyi geldi. Video çekiliyor. Ama bir tane video. <laughs> Gerçekten çok videolar çekmek isterdim ama çekemiyorum işte. Ama arkadaşlar benim zamanım az olduğu için bu kadar çekebiliyorum ama zamanım çok olsaydı öyle çekecektim işte. Neyse üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Zaten kuaföre gideceğim, saçlarımı yaptıracağım ve size geri döneceğim. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.